Buyurun alalım.
O zaman bir şey daha izlemek isteriz senden.
Bir şey daha yapalım. Peki o zaman yine ben sizi yoracağım ama seyircilerden böyle ince bir yüzük alalım.
Tamam.
Alyans olabilir.
İnce bir yüzük, alyans olan ya da başka bir şeyini paylaşmak isteyen var mı? Ha geldi, geldi. Tamam kızlar, geldi. Tamam. Kaybetmesin <laughs> tek taş.
Tamam mı?
Evet, bir tek taş geldi ama kaybetmesin diyerekten.
Peki bir daha görseniz bu yüzüğü hatırlarsınız değil mi?
<laughs>
Ama yani bu bir daha göreceğiniz anlamına gelmiyor. Onu baştan söyleyeyim.
Hadi eşiniz ne diyecek diye.
<laughs> Peki, yani sihirbazın işi kaybetmek çünkü sonra bana niye kayboldu demeyin. Böyle bir yüzük var. Bunu yakından görebilirsek aynı yüzük olduğunu sonradan bilelim diye. Şimdi bu yüzük bir saniyeliğine Doğa Hanım'da durmasın. Doğa Hanım'a ben bir kutu vereyim daha doğrusu. Şu cebime sıkışan kutuyu çıkarabilirsem. Evet, eğer bir şeyler ters giderse bu kutuyu vereceğim ben size. Yani hani yüzük kaybolursa falan. Hani olursa diye, hani olacağından değil ama Doğa Hanım bu kutu sizde dursun.
Bu kapalı ama.
Tamam, kapalı açarız sonra.
Ha.
Bende de sizin yüzüğünüz var ve bu yüzükle şöyle bir şey yapacağız. Korkmayın, kaybolmadı. Ama başka bir şeye dönüştü.
Ne?
Artık bu bir anahtar.
<laughs>
Nerenin anahtarı? <laughs>
Herhalde bunun değil yani.
Kalbin.
Bu siz, evet, kalbin anahtarı işte
Kalbin anahtarı.
İşte romantik insan.
bildi.
<laughs>
<laughs> Kesinlikle. Bakalım o kalpleri değil ama kutuyu açalım bu anahtarla. Bakalım içinde ne olabilir acaba?
Yani bu kadar hızlı bir sürede bu yüzük bunun içinden çıkmaz herhalde diye düşünüyorum. Bu bunun değil.
O zaman bir sonraki numaraya geçelim. <laughs>
<laughs> Bu da benim şakamdı dermişim. Evet, açıyorum şöyle.
Açıldı.
Ve yüzük içinde hakikaten. Yani.
Sizin yüzüğünüz mü bu? Bir kontrol edelim. Sonradan bana başka bir yüzük verdin demeyin. Sizin yüzüğünüz mü? Tamam, o zaman hanımefendiye kocaman bir alkış. <laughs>
Aa.
Evet efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Ben Doruk'la içeride bir hesaplaşacağım. Siz reklamları seyredin. Geleceğiz biraz sonra. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.